Dünya Çocuk Hakları Gününüz kutlu olsun ve programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Aslında Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar özellikle bugün sizlerle birlikte olmak istiyordu. Belki takip etmişsinizdir. Bu tarz programların tamamına kendisi bizzat katılıyor, sizlerle ilgileniyor. Ancak bugün başka bir programdan dolayı kendisi aramıza bulunamadı aramızda. Ben onun selamlarınızı sizlere iletiyorum. Hepinizi muhabbetle, sevgiyle selamladı, bu selamlarını iletmemi istedi. Bugün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Bu vesileyle bir aradayız. Yani siz hepiniz hem ülkenin geleceği hem Urfa'nın geleceğisiniz. Bizler sizlerin geleceği için gecesini gündüzüne katıp çalışan bir belediye başkanının ekip arkadaşları olarak mücadele etmekten biz de gurur duyuyoruz. Tabii belki yaşı küçük olanlar fark etmeyecek ama emin olun bugün sizler için bu şehirde kuruluştan bu yana kadar atılmamış olan adımlar atılıyor. Hem kurumsallaşma anlamında hem şehrin on yıl sonrası, yirmi yıl sonrası ve belki de elli yıl sonrası için projeler yapılıyor, çalışmalar yapılıyor, zemin hazırlanıyor en azından. Yani bunları bilmenizi isteriz. Biz hepinizi seviyoruz. Rabbim hepinize sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler versin. Ailenizle birlikte size mutluluklar diliyorum.
Şunu bir alalım.
Hediyeleri versin. Ben bir iki tane verelim, gerisi şey yaparsınız.
Siz mi yazdınız? Evet. Çocuklarımız bugünün anlam ve önemine ilişkin olarak bir mektup yazmışlar. Okuma yazması olmayanlar yazdırtmış, buraya asmışlar. Biz ilk mektubumuzu açtık. Şöyle bir not var, ben onu okuyayım. Her çocuk eşittir, hiçbir çocuk eksik değildir. Gerçekten hepsi bizim en kıymetlilerimiz. Bütün çocuklar eşittir. Özellikle bu çocuklar da daha fazla eşittir. Bizim için daha kıymetli. Onlar bizim canlarımız yani. Kız çocuklar. Yani şöyle ben ikizler, ikizler size. Böyle, tamam mı? Bir de şey var. Bir tane hayırsever.
Karagöz'üm Hacivat'ım hoş geldin başa.
Dalaşmak değil bu şehri dolaşmaktır niyetim. Yine yanlış anladın kara gözüm kaçan.
Ben çocuklar seni sabırsızlıkla bekliyorlar.
Kim bekliyor ya?
Çocuklar, çocuklar.
Hmm, gelemem, uykum var.
Ama çocuklar seni bekliyor Karagöz'üm. Kırma onları.
E ben ses falan duymuyorum.
Çocuklar, Karagöz'ü şöyle bir alkışlayalım mı? Ya şimdi duydun değil mi?
Yo, duymadım.
Bir daha alkışlayalım. Sana gelirsin diyorum.
Gelemem.
Gelirsin.
Gelemem.
Bence gelir değil mi?
Gelmem, gelmem.
Gelir mi? Söyle bak.
Gelir.
Sence gelir mi?
Gider miyim?
Sence gelir mi? Aa, bak gördün mü Karagöz'üm? Çocuklar bile senin geleceğinden eminler Karagöz'üm.
Gelemem.
Vallahi gelirsin.
Billahi gelemem diyorum.
Billahi de tillahi de gelirsin.
Vallahi deli bu adam ya çocuklar.
Ya Karagöz'üm hadi kırma bak sabırsızlıkla seni bekliyorlar.
Hacı
Ya Karagöz'üm ödümü kopardın yahu.
Ne ördek mi kaçtı?
Ya söyle bakalım.
İşte. Bak ben de söyleyeyim.
Tamam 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 dediğin gibi olsun. Aa!
Aa!
Çocuklar pamuklu şekerleri açmayalım. Dışarıda toplu fotoğraf çekeceğiz. Pamuklu şekerlerle beraber, tamam mı?